Kardeşlerimizden gelen sorularla başlayalım inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. 7 aylık bebeğin yıkanıp kefenlenmesi gerekir mi? Erken ölen bebeklerde defin işlemleri nasıl olmalı diye bir sualimiz var hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayat emaresi gözüktüğü zaman çocukta, hayat emaresi nedir? Hareket etmesi, doğduktan sonra ağlaması, ses çıkartması. Bunlar oluştuysa o zaman isim veriliyor, yıkanıyor ve cenaze namazı kılınıyor. Ama hayat emaresi gözükmediyse çocukta, direkt ölü doğdu. 7 aylık olur, 9 aylık olur fark etmez. Doğduktan sonra ya anne karnında ölmüştür ya da doğduğunda ölü doğmuştur. Ne hareket etti, ne ses çıkarttı. O zaman yıkanıyor, kefenleniyor, gömülüyor. Yani cenaze namazı kılınmıyor. Fıkhi kuralları bu şekilde icra ediliyor yani. Bu tabi Hanefi mezhebinin görüşü. Hanbeli mezhebinde ölü de doğsa 4 aylıkken ruh üfleniyor ya. Ruh üflenmesine istinaden namazı kılınma fetvası da veriyorlar Hanbeli mezhebinde. Ama Hanefi mezhebi bizim mezhebimiz. Bizde böyle yani doğduktan sonra çocukta bir hayat emaresi gözükmediyse yıkarız, kefenleriz ve gömeriz. Cenaze namazı kılmıyoruz öyle olduğu zaman.
Hocam bir kimse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında hakaret amacıyla o herkesi kesti, biçti dese haşa, bu kişinin durumu ne olur?
Bu işi vahim bir durumda. Allah muhafaza buyursun. Allah subhanahu ve teala Resul-i Ekrem'i anlatırken bu estaizu bismillah ve innehu le'ala hulukin azim, muhakkak ki o azim, yüce bir ahlak üzerinedir. Bütün güzel ahlakları altında bırakan. Azim kelimesinin manası bugün muhtasarda bunu müteala ettik. Ne diyor? Azim hakirin karşıtıdır. Yani ne demek? Bir şeye azim dedin mi onun altındaki her şey ona göre hakirdir ya. Resul-i Ekrem'in ahlakını söylerken hulukun azim, bir azametli ahlaka sahipsin ki senden başka güzel ahlaka sahip olanların hepsi senin ahlakının yanında hakirdir. Allah övdüğüne sen haşa sövüyorsun, kötü konuşuyorsun. Bitiktir işi yani. Allah muhafaza buyursun. Mehmet Bican Hazretleri Muhammediye'de ne güzel söylemiş Efendimizin naatinde, ne diyor? Çumeddahi ola Allahu azam, kıyaset kimdir o sultani a'la sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki düşün, onun meddahı, onun övücüsü Allahu azamdır. Kıyas et, kimdir o sultanı a'la? O ulu sultan kimdir? Buradan kıyas et. Onu even Allah Subhanahu ve Teala. Ben salat ederim, meleklerim salat eder. Ey müminler siz de salat edin diye ayet. Bu ayet. Övücüsü Allah olanın sen haşa kötü konuşanı oldun mu bitiktir işi. Dinsiz yapar insanı, bedbaht yapar, mahvolur gider. Allah muhafaza buyursun.
Hocam Azerbaycan'da çalışıyorum. Ehli sünnet camiler var lakin yemek konusunda geneli Şia olduğu için şüphede kalıyoruz. Kestikleri et, yapmış oldukları yemek yenir mi diye bir sual var hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a inandığı vakitte kul ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, biz onun kestiğini yiyebiliyoruz.
Onların kaplarından abdest alabiliyoruz. Ya bunlar işte evlerinde temize dikkat etmiyor. İslam genişlik yapmış arkadaş. Rahatlık yapmış bize. Ne güzel işte. Yani Şia da Allah'a inanıyor. Onun haricinde işte ona şöyle söyle, buna şöyle. Tamam. Onların hak olduğunu kabul etmiyoruz. Doğru olduğunu kabul etmiyoruz. Ama Allah'a inandığı için kestiği İslam yenilir demiş. Hristiyanın kestiği yenilir. Yahudinin kestiği yenilir. Kimin ki yenilmez? Allah'a inanmayanın ki yenilmez. Putperest'in ki yenilmez. Ateşte tapanın yenilmez. Ateistin yenilmez. Bu gibi Allahsız fırkaların ki yenilmez. Ama Allah'a inanıyorsa ben Hristiyanım. Biz onun kestiğini yeriz. Onun kabından abdest alırız. Yahudiyim. Onun kestiğini yeriz. Onun kabından abdest. Bu İslam'da var. Hazreti Ömer radıyallahu teala Hristiyan kabından abdest aldı. Bu bir genişliktir. Ama şöyledir böyledir. Ya al git de sana ille de ondan ye demiyoruz zaten. Ama buna izin var yani. Takva demek kardeşim böyle İslam'ın izin verdiği her şeyi kendine yasaklamak değil takva. Takva zaten zahiri ibadetlerden ziyade içseldir yani. Kalbe dayalıdır. Şimdi bir Müslüman hoca diyelim. Hristiyanın sofrasında yese bizim Müslümanlar havaya kalkıyorlar. Ay o sofrada nasıl yedin? Fakat Müslümanın sofrasında başka bir hoca otursa <laughs> yedikten sonra 3 tabak daha yese kimse ayağa kalkmıyor. Ye hocam ye diyorlar. Halbuki onun yaptığı haram. <laughs> Yani doyduktan sonra hala yemek, bunun İslam'da yeri yok. <laughs> Ama Hristiyanın sofrasında oturabilirsin, yiyebilirsin. Yok, kesinlikle olamaz. Kardeşim İslam öyle senin benim keyfine göre hüküm verecek din değil. Neyse o. Resul-i Ekrem ne yaptıysa, ne öğrettiyse o. Onun için Allah'a inanıyorsa birileri biz onun kestiğini yeriz. İslam'da bunun izni var. Keserken normalde besmele çekme adeti olan bir Müslüman mesela unuttu, çekmedi. Onunkini de yiyoruz yani. Bu böyle genişlikleri var İslam, rahatlıkları var. Onun için yiyebilirsiniz. Şia'nınkini de yiyebilirsiniz. Allah'a inananların yiyebilirsiniz. Bu demek değil ki Şia harika bir mezheptir. Harika bir inançtır. Harika bir yoldur. Hayır, hayır. Bozuktur. Gidilmez. Kesinlikle kabul etmiyor İslam yani. Dört mezhebin haricindeki hiçbir mezhebi kabul etmiyoruz. Selefileri, daha sair neler varsa hiçbirini kabul etmiyoruz. Ama kesip bir şey getirdilerse İslam cevaz veriyor, yenilebilir.